Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugün konumuz kitaplar, kitap alışverişi yaptım. Ve Haziran ayında hangi kitapları okudum? Bu videoyla geldim. Şimdi gördüğünüz gibi yeni kitaplar aldım. Hayatta beni mutlu eden şeylerden bir tanesi. Ve burada hemen aldığım kitapları ve daha sonrasında bu ay içerisinde okuduğum kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Kitap okumayı seviyorum. Evet, bunlar da yeni aldığım kitaplarım. Hemen size göstereyim hangi kitapları aldım sevgili arkadaşlar. İlk olarak Orhan Pamuk Kırmızı Saçlı Kadın kitabını aldım sevgili arkadaşlar. Kim acaba? Kim acaba? Tabii ki de ben. Ve bu da benim hayatta sevdiğim şeylerden bir tanesi. Ve bu yüzden de böyle bir kitap almak istedim. Konusuna hiçbir haberim yok yani ve aslında biraz kendimi gördüğüm için, yani adında beni betimlediği için aslında almak istedim. O yüzden direkt beni çekti. Hemen arkasına bakalım ne yazıyor burada. İlk aşk deneyimi bütün bir hayatı belirler mi? Yoksa kaderimizi çizen yalnızca tarihin ve efsanelerin gücü müdür yazıyor. Bakalım. Burada bence ilk aşk hikayesi de belirliyor. Evet, böyle güzel, aslında biraz da nostaljik bir yapısı var. İkinci aldığım kitap da bu sevgili arkadaşlar. Orhan Veli bütün şiirleri. Şiir de okumayı seviyorum. O yüzden dedim ki neden şiir kitabı da almayayım. Bir tane de şiir kitabı aldım. Bu arada ben de güzel şiir yazarım. Yani aslında ben yazdığım şiirleri genel olarak şarkıya dönüştürüyorum. Şarkılarımı da dinleyebilirsiniz. Güzel şarkılarım var. Genellikle yani böyle orta çağ müzikleri, işte flüt olsun. Ondan sonra yani daha değişik, daha nostaljik, daha böyle bir şeyler anlatan, insani değerlere önem vermeyi anlatan şarkılarım var sevgili arkadaşlar. Onları da dinleyebilirsiniz. Bakalım burada güzel şiirler var.
Ve bu ay içerisinde okuduğum kitapları da sizlerle paylaşmak istiyorum şimdi. Hemen ilk olarak burada okuduğum üç tane daha kitap var. Şimdi bunlardan ilki, üzerine başka bir kitap koymaya kıyamadım. O kadar seviyorum, o kadar benim için önemli, hassas olduğum bir nokta ve hayatta inanılmaz değer verdiğim bir insan Alan Rickman. Onun günlük kitabı var sevgili arkadaşlar. Büyük bir zevkle okuyorum. Hayatta hiçbir şeyden <laughs> bu kadar zevk almadığıma yemin edebilirim. O kadar güzel. Bir insanın bütün hayatı yani nasıl bu kadar dolu dolu olur, nasıl bu kadar güzel bir hayat geçirmiş olur benim aklım almıyor. Traveler aynı zamanda gezgin ve inanılmaz güzel yerleri gezmiş. Okurken böyle tüylerim diken diken oldu. <laughs> Anlatamıyorum. Burada Harry Potter'ın aslında bütün kitaplarını okudum. İkinci kez okudum. Biraz zor oldu ama yani böyle özellikle Zümrüt Anka Yoldaşlığı mesela yani neredeyse bin sayfa. İkinci kez okuyunca iki bin sayfa. Tekrar okumadığım bir tek dördüncü kitap kaldı, Ateş Kadehi. Bir de ona başladım. Bir de onu okuyayım diyorum. Bu kitabın üzerine kesinlikle kitap koymaya kıyamıyorum. Bir de Harry Potter büyük kitabım var sevgili arkadaşlar. Güzelliğim de bence yeterince büyüleyici ama bir de dedim ki Harry Potter büyü kitabı alayım. Ve Harry Potter büyü kitabı aldım. Burada da Harry Potter'daki işte büyüler, tılsımlar, lanetler nasıl yapıldığı gibi konular var. Bu kitapta gayet güzel bir kitap sevgili arkadaşlar. Evet, kitap okumayı seviyorum ve kitap okuyalım, okutalım diyorum. Çocukken de severdim. Bence özellikle yani çocukları da kitap okutmalıyız. Çünkü hayal gücü için çok önemli bir şey. Ben hayal kurmayı çok seven bir insanım. Böyle gündüz düşleri kurarım. Ay burcum balık, ondan dolayı olabilir. Aslında aslanım ama yani ay balık olunca herhalde böyle biraz şey oluyor işte, şairanelik. İşte ben de öykü yazıyorum. Benim de sesli kitaplarım var mesela. Ralph diye, Alera and Ralph, böyle Ali Ralph diye isimleri uyumlu olsun diye öyle bir isim koydum. Onları da izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Siz de okuyun.